Savaştan çıkan askerler iyileşme havuzlarına, yaraları iyileşmeyen hastaları iyileşme havuzlarına koyuyorlar. Bu hastalar tabii bu piramitlerin özelliğinden dolayı da çok hızlı bir şekilde iyileşiyorlar. Belli odalarında çok yüksek oksijen var. Hatta bazı odalarında bakteri oranı sıfır. Gıdaları bırakıp kendi kendine mumyalanıyor diyorlar. Bozulmuyor. Bir gıdayı bırakıyorsunuz odasına. Aradan 3 ay geçiyor. Bakıyorsunuz çürümemiş, kurumuş, mumyalanmış yani. İşte bunun sebebi gümüş iyonları. Piramitlerde çok fazla gümüş iyonları tespit ediyorlar. Bunu 1950'lerde tespit ediyorlar. İyileşme havuzlarının kenarlarındaki minerallere bakıyorlar. Yüksek oranda, yani %80 oranında gümüş iyonları ve çok az bir şey çinko içeren mineralli kaya taşları var. Volkanik taşlar var. Bunu buradan yola çıkarak bir profesör Amerika'da, özellikle Harvard Üniversitesi'nde gümüş suyunu icat ediyor. Diyor ki biz artık antibiyotik devrini kapatıyoruz. Yani antibiyotikte bir çağ atlıyoruz. Yeni bir antibiyotik türevi gümüş iyonlu bir su yapacağız ve bununla insanlar birçok hastalığın önüne geçecek. Ama malum ilaç şirketleri 1952 yılında bunun piyasaya çok kısa bir süre içerisinde sunulmadan durduruyorlar. Ve gerekçe olarak da insan sağlığına bunun zararlı olduğunu lanse ediyorlar. Bunun asla kullanılmaması gerektiğini, onun yerine mantarların küfünden elde ettikleri penisilin piyasaya sürülüyor. Zaten penisilinin çıkışı böyledir. Yani bunu birçok kişi penisilin nasıl çıktı diye Google'a yazarlarsa görürler. Penisilin piyasaya sürülüyor ama 1950'lerdeki penisilinle 70'lerdeki penisilin aynı değil. Daha sonra 70'lerdeki de 90'ların sonuna kadar olan penisilin aynı değil. Bugünkü penisilin bambaşka. Tamamen %98, %99 kimyevi etken maddelerden yapılan, insan vücudundaki zaten antibiyotik demek antibiyotik, yani vücuttaki biyomları yok eden, bağırsaktaki biyomları tamamen yok eden, iyi kötü ne varsa bombardıman gibi atılıp yok eden ilaca deniyor. O yüzden antibiyotik ismi verilmiştir. Ama gümüş bunu yapmıyor. Gümüş vücutta pozitif iyon yüklüdür. Yani pozitif iyon nedir? Şunun pozitif iyon olduğunu düşün. Bu da bizim kendi sağlıklı hücremiz. Bu da pozitif iyon yüklü, bu da pozitif iyon yüklü. Aynı kutuplar birbirini itiyor. Hastalıklar ve virüsler negatif iyonludur. Pozitif iyon negatif iyonu çekiyor. Ve çektiği an saniyeler içerisinde parçalıyor. Gümüşün böyle bir özelliği var. Bugün ortam dezenfektanların, en iyi dezenfektanların ham maddesi gümüştür. Bugün en iyi, özellikle mantar çorabı dediğimiz, mantar hastaları için üretilen, ayakta koku yapmayan çoraplar var. Gümüşten yapılır. Maskeler var, tıbbi maskeler gümüşten yapılır. Hatta bizler görmedik ama filmlerden şahit olduk. Eskiden enjektörler, iğneler, okulda öğrencilere yapılırken kocaman büyük iğneler vardı. Isıtıp ısıtıp yapıyorlardı. Bunlar gümüştü. Gümüştendi. O zamanlar insan sağlığına her şey gümüşten kullanılıyordu. Ameliyat malzemelerinin birçoğu gümüş kaplamadır. İngiltere'de vaftiz edilen su gümüş kasenin içerisinde gümüş iyonlu sudur. Ya bunlar tesadüf değil. Bunlar hepsi insan sağlığı açısından aslında çok faydalı olan ama kadim dönemden günümüze kadar gelen saklanan bazı şeylerdir bunlar.